Şimdi bir ürün satın alındı ve üründe bir gizli ayıp veya açık ayıp söz konusu. Bu noktada yasa koyucu şunu söylüyor. Diyor ki ilk 6, yani ürünü satın aldığınızdan itibaren 6 ay içerisinde bir sorun ortaya çıktıysa bu zaten başlangıçtan itibaren bu ayıp vardı diye kabul ediyor. Dolayısıyla bu noktada burada bir ayıp olup olmadığının ya da işte satıcıdan kaynaklı ya da tüketiciden kaynaklı olup olmadığının ispat yükümlülüğü tamamen otomatik olarak satıcıya geçiyor. Yani bir ürün satın aldınız, bir ayıp meydana geldi ve bu aldığınız tarihten itibaren 6 ay içerisinde söz konusu oldu. Bu kanun otomatik olarak zaten ürün satılırken ayıplıydı mantığıyla bakıyor. Dolayısıyla direkt burada satıcıyı bir sorumlulukla bağlı kılıyor. Bu noktada satıcının bu üründe kendisinden kaynaklı, yani kaynaklı derken sorumluluğunun bulunmadığını kendisi ispat etmesi gerekir. Burada ilk dayandıkları nokta zaten kullanıcı hatası savunması oluyor. Yani burada bir üründe sorun var. Bu ürün normalde kanunen 6 ay içerisinde bu ortaya çıkmışsa satıcının sorumluluğundadır. Tek savunma noktaları kullanımdan kaynaklı, tüketicinin kullanımından kaynaklı bir hata varsa benim sorumluluğum ortadan kalkar mantığıyla ve savunmasıyla bu sorumluluktan kurtulmaya çalışıyor satıcılar. Tabii ki de her ürün ve ayıp için bu savunma kabul edilebilir olmuyor. Burada üründe ayıp çıktığında onarıma yönlendirme durumundan bahsettiniz. Burada dediğim gibi bu satıcının ilk etapta hemen sorumluluktan kurtulmak için kullanıcı hatası savunması ve taktiği onarıma yönlendirme durumunda da aslında karşımıza çıkıyor. Çünkü onarıma, yani tüketicinin aslında sadece onarım seçeneği yok. Tüketici üründe ayıp olduğunda 4 tane seçimlik hakkına sahip genel anlamda. Bir, ya ürünün iadesini isteyebilir, ya ürünün misliyle değişimini, yani ayıplı olmayan bir misliyle değişimini isteyebilir veyahut onarımını isteyebilir. Dördüncü seçenek olarak da aldığı bedel, yani ücreti, ödediği ücret dikkate alınarak üründeki ayıp oranında uygun bir indirim, yani bir uygun indirim iade talep edebilir. Bu dört seçeneği varken tüketicinin aslında satıcılar ısrarla ya hayır burada ayıp yok, kullanıcı hatası var, benim hiçbir şekilde sorumluluğum yok, sana bu dört seçimlik hakkı da kullandırmıyorum deme yoluna gidiyor. Veyahut en kestirme yol Onarım yapalım. Onarımla bir şekilde hani bunu kurtaralım yoluna gidiyor. İki türlü de satıcı tabii ki de kendi menfaat ve çıkarlarını düşünüyor. Çünkü birinde seçimlik hakları kullandığında burada hani para iadesi gibi satıcı aleyhine bir durum söz konusu. Öbür türden onarım yoluna gittiğinde yine bu sefer tüketicinin diğer seçimlik haklarını kullanmasını engellediği için aslında tüketicinin burada kazançlı çıkması gereken bir durumdan kayıpla çıkmasına vesile olmuş oluyor. O anlamda direkt sadece tüketicilerimizin onarım gibi bir tercihte bağlı kalma gibi bir zorunluluğu yok.